Dünya borsaları Amerika teknoloji hisselerinin önderliğinde yükselmeye devam ediyor. Beklentilerden güçlü Amerika sanayi üretimi ve Almanya ekonomik beklenti anketi vaka sayısındaki yükselişe rağmen toparlanmanın sürdüğünü göstererek moral veriyor. Türkiye varlıklarında sürpriz yok. Geride kalmaya devam ediyoruz. Borsa İstanbul'da dünyadan bağımsız yatay bir seyir görüyoruz. Yabancı yatırımcı katılımı sınırlı ve genelde satış yönünde görülüyor. Sanayi hisseleri %1'e yakın artarken bankalar ve hizmet endeksinin yatay bir seyir izlemesi kur baskısının süreceğine işaret ediyor. Amerika vadelileri ve Asya borsalarındaki yükselişe paralel, Borsa İstanbul'da sınırlı pozitif bir seyir bekliyoruz. Sanayi hisselerindeki yükselişle 1.100 seviyesini kıran endeks için sonraki direnç olarak 1.120 öne çıkıyor. Bugün FED açıklamasını ve Powell'ın konuşmasını izleyeceğiz. Piyasalar faizlerin 2023'e kadar düşük kalmasını ve varlık alımlarının devam etmesini bekliyor. Güvercin, Fed ve doların değer kaybetmesi Türkiye varlıkları için pozitif olur. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.